Merhaba sevgili gençler, konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Kav 7'deyiz. Türev alma kurallarını birlikte devam ettireceğiz. Bu bölümde neyi işleyeceğiz sevgili gençler? Türevlenebilir iki fonksiyonun çarpımlarının türevi ve bölümlerinin türevini inceleyeceğiz ve daha sonra da örneklemelerini yapacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Kısa bir konu anlatımı yapacağım, sonra örneklerine geçeceğiz. Öncelikle size burada kuralları vermişiz biz. Yani türevlenebilir iki tane fonksiyonun çarpımının türevini almak istiyorsanız birincinin türevi çarpı ikinci aynen, ikincinin türevi çarpı birinci aynen olmalı kuralı. Ama biz bunu tabii pekiştirmek adına şimdi kendimiz tekrar yazalım. İki tane fonksiyonumuz olsun. Bunlardan bir tanesi f, diğeri de g olsun. Türevlenebilir fonksiyonlar bunlar. Fx çarpı gx diye yazmıyorum. Fx çarpı gx, fx ve gx olduğunu bir fonksiyonların. F çarpı g'nin türevi. Bunlardan önde gelen birincisi, daha sonrası da ikincisi olsun. Yani g de ikinci fonksiyon olsun. Birincinin türevi çarpı ikinci. Yani f'nin türevi çarpı g. Aradaki işaret artı ikincinin türevi, bu sefer g'nin türevi çarpı f diyoruz sevgili gençler. Birinci aynen. Bu kadar. Tekrar edelim. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Basit de bir örnek verelim. Sonra da bölümün türevini geçip aynı şekilde tekrar edelim. Sonra da örneklerimize bakarız. Şimdi ben diyorum ki bir tane fonksiyon verelim. X küp artı 1 olsun mesela. Çarpı bir de arkadaşlar x kare eksi x artı 1 olsun. Şimdi burada değerli arkadaşlar çarpmak biraz uzun. Onun için bu çarpımın türevi şeklinde yaparsak biraz daha kolaylaştırabiliriz. Hani normalde tutup bunlarla çarpıp sonucu bulup buna göre de normal çarpma işlemi yapıp sonucu bulup türev alabilirsiniz. Ancak burada arkadaşlar o işlem uzun olduğu için birincinin türevi çarpı ikinci yolundan gidelim. Yani çarpımın türevi kuralından. Birincinin türevi x küp artı 1'in türevi. Hocam 3x kare çarpı ikinci aynen x kare eksi x artı 1. Artı şimdi ikincinin türevi, yani x kare eksi x artı 1'in türevinden bahsediyorum. Bu da arkadaşlar 2x eksi 1 yapacaktır. Çarpı birinci aynen x küp artı 1 diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci ve ikinciyi bu şekilde kullanıyoruz. Peki bölüm türevi ne? Onu da şöyle inceleyelim. Onu da mavi kalemle inceleyelim. Bakın fx ve gx var. Türevlenebilir iki fonksiyon. Tabii ki burada gx paydaya geldiği için gx farklı sıfır şartı var. Fx bölü gx'in türevi f'in türevi çarpı gx. Bakın dikkat ediyor musunuz? Birincinin türevi çarpı ikinci. Peki farkı ne üsttekine göre? Üsttekine göre bakın burada bir artı işareti varken burada eksiye dönüyor. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı değil eksi ikincinin türevi çarpı birinci diyeceğiz. İkincinin türevi çarpı birinci bölü paydadakinin karesini alacağız sevgili gençler. Bu kadar. Şimdi pekiştirmek adına bunu tekrar kendimiz yazalım. F bölü G Yine g sıfırdan farklı ve f ve g türevlenebilir fonksiyonlar. Bunun türevini alıyorum. Bu defa birinci fonksiyona paydaki fonksiyon diyeceğim. Yani buraya birinci fonksiyon, buraya da ikinci fonksiyon diyeceğim. Birincinin türevi çarpı ikinci. Yani f'in türevi çarpı g. Bu sefer artı yok bölümde eksi. İkincinin türevi yani g'nin türevi çarpı birinci yani f. Bölü arkadaşlar. O bölü çizgisini de biraz düzgün çizelim. Ya çok düzgün olmadı ama idare edin. Paydanın karesi yani g kare diyeceğiz sevgili gençler. Hemen bununla da ilgili bir örnek yapıp daha sonra sorularımıza geçelim. Mesela paydada ne olsun? X üzeri 4 artı 1 olsun. Payda ne olsun? Burada da x kare eksi 3 olsun arkadaşlar. Bu bölümün türevini birlikte alalım. Eşittir diyorum. Birincinin türevi yani x kare eksi 3'ün türevi 2x çarpı ikinci aynen yani x üzeri 4 artı 1 eksi, çünkü bölme türevi yapıyoruz. Bu sefer ikincinin türevi yani paydadaki ifadenin türevi 4x küp çarpı birinci aynen x kare eksi 3. Bunu da şöyle paranteze alalım karışmasın. Bölü diyeceğiz sevgili gençler. X üzeri 4 artı 1 paydada ne görüyorsak onun karesini alıyoruz. İşte bölümün türevi tamamlandı sevgili arkadaşlar. Burada bahsedeceğim bir durum var. Bazen onu pratik olarak da veriyoruz biz öğrencilere. Eğer hem pay hem de payda bölümün türevinde birinci dereceden fonksiyonsa yani ax artı b bölü cx artı d ise bunun türevi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Çaprazların çarpımı yani AD, buradaki çaprazların çarpımı yani BC eksi BC bölü direkt cx artı d'nin karesi şeklinde yazacağız. Yani ne diyorum hocam? Örneğin diyelim ki ben size işte 2x artı 1 bölü 3x eksi 7'nin türevini sordum. Bölümün türevi. Siz direkt şöyle yapacaksınız. Hocam 2 ile eksi 7'yi çarptık. Eksi 14. Yazdım. Eksi 14. Eksi 1 ile 3'ü çarptık. 3 bölü 3x eksi 7'nin karesi. Hocam nereden geliyor bu? Bakın şimdi hemen ispat edelim. Eksi ne yapacak burası? 17 bölü 3x eksi 7'nin karesi. Şimdi kopma sevgili genç, hemen buranın bir ispatını yapalım. Ondan sonra da sorularımıza geçelim. Mesela ne demiştik biz? Ax artı b bölü cx artı d'nin türevinden bahsediyoruz. Şimdi bana söyle bakayım birincinin türevi ne? Birinci yani pay kısmındaki. Hocam birincinin türevi direkt a çarpı ikinci aynen yani cx artı d. Eksi ikincinin türevi yani paydadakinin türevi c çarpı birinci aynen ax artı b bölü paydadakinin karesi. Ne oldu? Hemen bir bakalım. Şöyle siyah kalemi alalım. Bakın burada bir ACX geldi. Bir de A çarpı D geldi. Hemen yazıyorum onun altına. ACX, A çarpı CX artı A çarpı D. Eksi. Hemen bakıyorum diğer taraftan CAX, C çarpı AX, CAX eksi CB, eksi CB bölü CX artı D'nin karesi.
Şimdi hocam buradaki bakın ACX ile CAX birbirlerinin aynı. O zaman bunlar birbirlerini götürür. Geriye ne kaldı? AD eksi CB yani BC bölü CX artı D'nin karesi. Şimdi bunu niye ispatladık arkadaşlar? Eğer birinci dereceden hem pay hem de payda bir bölüm türevi alınıyorsa direkt hiç bu götürmelerle türev almalarla uğraşmayın. Saliselerde kazandırırsa kar kardır sevgili gençler. Bu metodu kullanabiliriz. Hadi gelin şimdi hazırladığımız örneklere bakalım. Şimdi dikkat ederseniz burada f'in türevi demiş. F'in türevinde burada ne var arkadaşlar? İki tane fonksiyon var. Yani tek tek çarpıp bulabiliriz. Ancak f'in türevini çarpım türevi olarak düşünebiliriz. Bu birinci fonksiyon, bu da ikinci fonksiyon olsun. Şimdi f'in türevini birlikte alalım. F'in türevi x eşittir. Hocam birinci fonksiyon yani x artı 1'in türevi 1'dir. Çarpı ikinci aynen yazıyoruz hocam. X kare artı x artı 1 güzel. Aradaki işaret çarpım türevinde artıydı unutma. Artı bu sefer ikincinin türevi yani 2x artı 1 çarpı birinci aynen diyoruz x artı 1. Böylece çarpımın türevini yazmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Neyi soruyor hocam bana? F'in türevi 1'i soruyor. Demek ki x gördüğüm yere 1 yazsam yeterliymiş. Bak şurada 1 yazıyorum, burada 1 yazıyorum, burada 1 yazıyorum, 1, burada 1 yazıyorum. Yani nerede x görürsem orada 1 yazıyorum. Şurası 1, 1, 1. Hocam 3 geldi. Artı. Burası 2 artı 1 3. Burası ise 2 geldi. 3 çarpı 2'den burası da 6 geldi. O halde hocam bu işlemin sonucu 9 olmalı diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. O halde cevabımız Ceyhan. Hemen geçelim diğer sorumuza sevgili genç. Hocam burada da bir bölüm türevi verilmiş. Bak fx bölüm fonksiyonu olarak verilmiş ve f'in türevi istenmiş bizden. Hemen işlemlerimize şöyle devam edeceğiz. Demiştik ki çarpım türevine benziyor üst taraf ama artı yerine eksi kullanacağız. Yani f'in türevi x dediğimiz arkadaş. Buraya birinci, buraya da ikinci dersek. Şöyle noktalarını da koyalım. Birincinin türevi yani x kare artı 1'in türevi ki o da 2x çarpı ikinci aynen. Bu sefer arada eksi ikincinin türevi yani paydanın x eksi 1'in türevi ne arkadaşlar? 1. Çünkü sadece x'in türevine bakıyoruz. Eksi 1'in türevi sabit sayı olduğu için 0. Çarpı ikinci x kare artı 1 bölü paydanın karesi. X eksi 1'in karesi. Hocam böylece türevi almış olduk. Bize neyi soruyor hocam? F'in türevi 2. Yani x gördüğüm yerlere 2 yazsam yeterli. Böylece sonuca gidebiliyorum. Bakın şuraya da 2 yazıyorum. Buraya da 2 yazıyorum. Şimdi hesaplamalara geçelim. Şurada 2 çarpı 2'den 4 çarpı burası 2 eksi 1'den 1. 4 çarpı 1 eksi şurası 2'nin karesi 4. 4 artı 1'den 5 gelecek. 1 kere 5 5. Bölü burada 2 eksi 1 1. 1'in karesi 1 hocam. O halde bu sonucumuz 4 eksi 5'ten eksi 1 gelecek. Ve yanıtımız arkadaşlar bu soru için B seçeneği olacak. Kopma devam ediyoruz. Burayı iyice pekiştirelim.
Hocam bir bölme türevi daha var. Bize fx'i vermiş gx cinsinden, f'in türevi 0'ı istiyor. Ancak bana burada g'nin türevi 0 bilgisini de vermiş. Demek ki bunu kullanacağım. O halde hemen şuranın şu kısmın türevini alalım bölme türevine göre. F'in türevi x yazıyorum. Sol tarafın türevini aldım. Eşitliğin sol tarafının türevini aldım. Şimdi sağ tarafı. Hocam sağ tarafın türevini nasıl alacağız? Bölüm türevi. Bölüm türevi pay kısmındaki birinci, burada ikinci. Şöyle yazalım. Birinci, ikinci diye isimlendirelim. Birincinin türevi yani g'nin türevi x çarpı ikinci aynen x kare eksi 1 eksi ikincinin türevi yani x kare eksi 1'in türevi. Bu x kare eksi 1'in türevi nedir arkadaşlar? 2x çarpı birinci aynen diyorum. Yani birinci ne hocam? Gx. Güzel. Bölü ne vermiş bir de payda da x kare eksi 1. O zaman bunun karesi x kare eksi 1'in karesini yazıyoruz. İşte bölüm türevini aldık. Peki neyi soruyor hocam bana? F'in türevi 0'ı soruyor. O zaman x gördüğüm her yere 0 yazacağım sevgili gençler. Yani ifademiz neye eşit olacak? G'nin türevi 0. Şurada 0 yazarsak x yerine eksi 1 yapar burası sevgili gençler. Çarpı eksi 1. Eksi, bakın burada bir 0 yazdığımızda buranın komplesi 0 yapacağı için gerisini yazmıyorum. Alt tarafta 0 yazarsam eksi 1'in karesinden 1 gelecek. X gördüğüm her yere 0 yazdığımda şu eşitliği yakaladım. F'in türevi 0 eşittir. Eksi g'nin türevi 0. Çünkü hani buradaki bölü 1'i artık yazmaya gerek yok sevgili gençler. Hocam f'in türevi 0, g'nin türevi 0'ın eksilisi ise g'nin türevi 0 da bana verilmiş soruda 6 olarak. O halde yanıtım ne olacak sevgili arkadaşlar? Eksi 6, yani A seçeneği. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bölümün türevini de pekiştirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yine bir çarpım türevi soru. Şöyle bir bakalım. Grafik vermiş. Gayet de güzel bir soru. Diyor ki bir g fonksiyonu her x pozitif gerçel sayısındaki değeri köşeleri 0, 0, x0, x, fx noktaları olan dik üçgenin alanına eşit olacak bir biçimde tanımlanmaktadır. Yani diyor ki kardeş buradaki gx'in alanı aslında bu dik üçgenin alanına eşittir. Peki ne diyor bundan sonra bize? İşte sana bazı bilgiler veriyorum. G'nin türevi 3'ü bul. Şimdi g'nin türevini bulabilmek için ben öncelikle g fonksiyonunu bir matematiksel olarak ifade edeyim. Gx eşittir diyorum. Şimdi gx neydi? Buradaki alandı. Alanda şuranın tamamı x iken x'e fx noktasından geçtiği için arkadaşlar y'lerimiz yani görüntülerimiz fx olacak. X'teki görüntü. Bu dik üçgenin alanını nasıl buluyoruz biz? X çarpı fx bölü 2. Şimdi ne yapacağız sevgili gençler? Bu 2'yi bir karşıya atalım. 2 tane gx eşittir x çarpı fx diyelim. Hocam bundan sonra türevlerini alalım. Çünkü sağ tarafta bir çarpımın türevi var gördüğünüz üzere. Sol tarafın türevini alıyorum ve sağ tarafın da karşılıklı türevini alıyorum. Sol tarafın türevini aldığımda biliyorsunuz bu sabit kalırdı arkadaşlar 2 çarpanı. G'nin türevi x oldu. Şimdi sağ tarafa bakalım. Birincinin türevi yani x'in türevi 1 çarpı ikinci 1 çarpı fx. Çarpım türevinde artı kullanıyorduk. Bu sefer ikincinin türevi yani f'in türevi x çarpı birinci aynen yazıyoruz. Bu eşitliği yazdıktan sonra işimiz bitti. Neden? Çünkü bana g'nin türevi 3'ü soruyordu. O halde x gördüğüm her yere 3 yazıyorum sevgili gençler.
Hocam 3 yazdığımızda ne elde ettik? 2 çarpı g'nin türevi 3 eşittir f3 artı f'in türevinde 3 çarpı 3. Çok güzel. Peki bu arkadaşım bana bakın burada f3'ü 1. F'in türevi 3'ü de 7 vermiş mi? Vermiş hocam. O zaman gidip hemen yerlerine yazalım. Şöyle siyah kalem kullanalım. 2 tane g'nin türevi 3 eşittir. Hocam f3 dediğim arkadaş 1'di. Yani bu 1. Bu ise 7 idi. 7 kere 3 21. 1 daha 22. 22. O halde g'nin türevi 3 her tarafı 2'ye bölersek 11 gelecek sevgili gençler. Böylelikle bu sorunun cevabını da E seçeneği bulmuş olduk. Kopmayın, devam edelim. Burayı tamamlayalım sevgili arkadaşlar. Güzel bir soru tipidir sevgili gençler bu. Buraya bir yıldız atın. Şimdi burada belirli bir kural verebiliriz ama kuralı bilmeseniz de yapabilirsiniz. F çarpı G'nin türevini biliyorsunuz ama birden fazla olursa, yani 2'den fazla olursa F çarpı G çarpı H'ın türevi olursa bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben 3 tanesini vereyim. 4 tanesini 5 tanesini de mantığını zaten anlamış olacağız. Şimdi burada çarpım fonksiyonu eğer 1'den 2'den fazlaysa yapacağınız işlem şudur sevgili gençler. Birincinin türevi çarpı diğerleri. F'in türevi çarpı diğerlerini yazıyoruz hiç oynamadan. Artı bu sefer ikincinin türevi yani g'nin türevi çarpı diğerleri yani f çarpı h. Artı hala devam ediyor bu sefer üçüncünün türevi. Kaç tane fonksiyon varsa ayrı ayrı türevini alacağız ama geriye kalan fonksiyonların türevini almayacağız. Çarpmada biliyordunuz artı kullanıyorduk. O halde artıyı da devam ettireceğiz. Peki yani ne yapacakmışız burada hocam? F fonksiyonunun bakın burada 1, 2, 3 tane fonksiyon var. Bu 3 tane fonksiyonun türevini alırken şöyle yapıyormuşuz. Birincinin türevi. F'nin türevi x yazıyorum. Birincinin türevi neymiş efendim? X eksi 1. X eksi 1'in türevi ne? 1 çarpı ikinci. X eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı da üçüncü. Artı bu sefer ikincinin türevi. Yani bu arkadaşımızın türevini alıyoruz. X eksi 2'nin türevi ne arkadaşlar? 1. Geriye kalanlar bunlar. Yani x eksi 1 çarpı x eksi 3. Onu da yazalım. Artı artık üçüncünün türevi çarpı diğerleri diyeceğiz. Üçüncü türevi yine 1 çarpı diğerleri. Yani arkadaşlar x eksi 1 çarpı x eksi 2 diyeceğiz. Böylelikle türevi almış olduk üçlü çarpımlarda. F'in türevi 2'yi soruyor. F'in türevi 2 de şuna dikkat edeceksiniz. X eksi 2 çarpanının olduğu her yer 0 olur. Çünkü siz buraya x yerine 2 yazdığınızda bakın burası gitti 0. Hocam burada da 2 çarpanı var. X eksi 2 çarpanı var. O zaman x yerine 2 yazdığımda burası da 0. Demek ki sadece burada çalışıyormuşuz. X yerine burada 2, burada 2 yazdığımızda 2 eksi 1 2, 2 eksi 3, 2 eksi 1 1, 2 eksi 3 eksi 1. Yani 1 çarpı eksi 1'den yanıtımız ne geliyor sevgili gençler? Eksi 1. Şimdi bu tür sorular da daha kısa, yani bu türevi almadan da yapabilirsiniz.
Eğer böyle çarpım şeklinde vermişse 3'ten fazla 3 tane fark etmez. Yapmanız gereken şey şu. Bize neyi soruyor? F'in türevi 2'yi soruyor. Peki f'in türevi 2 nereyi 0 yapıyor? Yani 2 nereye hangi çarpanı 0 yapıyor? Bakın şuradaki çarpanı 0 yapıyor. Direkt bunun üstünü çizeceksiniz sevgili gençler. Daha çok pratik olarak bunu kullanabilirsiniz. Bu artık yok. Yapmanız gereken x yerine geriye kalanlarda 2 yazmak. 2 yazdığınızda direkt sonuca ulaşacaksınız. Yani f'in türevi 2 eşittir. Hocam burada bir 1, burada bir eksi 1 geldi. Bu ikisinin çarpımından direkt cevap ne diyeceğiz? Eksi 1. Şimdi bak bu soru tipini öğren çünkü mutlaka karşılaşırsın. Hemen yardımcı ol bak, daha fazla çarpan var, görüyor musun? Az önce söylediğimiz yola göre, yani mantığını hiç düşünmeden şöyle diyebiliriz. Hocam f'in türevi 10'u arıyoruz değil mi? Evet, f'in türevi 10. O halde yapmamız gereken şu. X eksi 10 çarpanını kapat, yani 0 yapan çarpanı kapat. Geriye kalanını da sadece x yerine 10 yaz. 10 yazıyorum bakın. Her yerde 10 yazıyorum ve bana direkt cevabını verecek. Ne diyoruz arkadaşlar? 10 çarpı hemen yanında 9, hemen yanında 8, hemen yanında 7 derken en son 10 eksi 9'dan 1. Aa, bu tanıdık bir ifade. 10'dan 1'e kadar, yani 1'den 10'a kadar olan pozitif tam sayıların çarpımı ki bu da arkadaşlar 10 faktöriyel. Direkt işaretleyeceğiz. Şimdi bu bir metottu. İkinci metot ne arkadaşlar? Tek tek ayrı ayrı tabii türevini alıp yazmayacağız. İkinci metotta da şöyle söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben x eksi 10'un olduğu çarpan, yani şurada olan çarpana g diyeyim. Buraya g diyorum. Geriye kalanı ise h diyeyim. Bu durumda h çarpı g'nin türevi olmuş oldu. Yani çünkü siz f eşittir h çarpı g dediniz sevgili arkadaşlar. Şimdi kopma. Bu durumda f'in türevi dediğimiz arkadaş şu değil mi? H'ın türevi çarpı g artı g'nin türevi çarpı h eşittir diyorum bak şimdi. F'in türevi x yazıyorum. Şimdi sen de bana yardımcı ol. Şimdi h'ın türevi. H neresi? Şurası. İşte ona h dedik. H'ın türevi diyelim. H'ın türevi. Çarpı g. G ne hocam? X eksi 10. Artı g'nin türevi, yani x eksi 10'un türevi 1 çarpı h. H neydi hocam? X çarpı, hatta parantezi şöyle koymamıza gerek yok. X çarpı x eksi 1 çarpı falan filan falan filan x eksi 9. Tamam. Bunu bu şekilde yazabilirsiniz eğer az önce söylediğim kısa yolu unutursanız. Bu durumda bakalım biz f'in türevi 10'u arıyoruz. Yani x yerine 10 yazacağız, unutma. X yerine 10 yazdığında ah, hocam burası 0 diyor. Gayet güzel. Burada ise bakın az önce yazdığımız sonuç geliyor. 10, 10 eksi 1, 10 eksi 2, 10 eksi 3 derken 10 eksi 9. O da yine 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı falan filan çarpı 1. Bu da ne olacak sevgili gençler? Yine 10 faktöriyeli verecek. Demek ki ikinci bir yolumuz da burada neymiş? Eğer ki şurayı unutursanız hemen klasik olarak f'in türevinde 10'u sormuş. O halde 10'u 0 yapan, onu kök kabul eden çarpanı bulacaksınız. Oraya bir fonksiyon ismi. Geri kalanla bir fonksiyon ismi vereceksiniz ve normal çarpım türevini alacaksınız ve cevaba ulaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Kopmayın, geçiyoruz efendim.
Bakın ÖSYM son yıllarda bu tip soruları sormayı çok seviyor. Yani birkaç bilgi veriyor ve direkt hemen sizin burada sadece yerine koyarak bulacağınız soruları soruyor. F bölü G'nin türevi 2 demiş. Şimdi bana bölümün türevini şöyle hatırlatacak olursanız F bölü G'nin türevi neye eşitti hocam? F'in türevi çarpı G eksi G'nin türevi çarpı F bölü G'nin karesi. Şimdi bana ne diyor? Türevi aldığımıza göre de burada x yerine 2 yaz diyor. Yani aslında adam şunu soruyor bana. F'in türevinde 2 çarpı G2. Eksi G'nin türevinde 2 çarpı F2 bölü G2'nin karesi hocam. Peki hemen hesaplamalara koyulalım. Burada bize aslında hepsini vermiş. Bakın ne demiş burada? F2 eksi 2. Yani şunun yerine diyor eksi 2 yaz kardeş. G2 2. Şunun yerine de 2 yaz diyor. Bunun yerine de 2 yaz. G'nin türevi 2 neymiş hocam? Bakın o da şurada şöyle sarıyla göstereyim. 1'miş. O zaman onun yerine de 1 yazalım. Şöyle mavi kalemle yazalım. Ne yazacaktık arkadaşlar? G'nin türevi 2'ye 1 yazacağız. Tamam, şuraya 1 yazalım. F'in türevi 2 ise 3 diyor. Bunun yerine de 3 yazacağız sevgili gençler. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 3 kere 2 6 efendim. Eksi eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. Önünde de eksi olduğu için ne olacak? Artı 2 olacak. Bölü paydanın karesi yani 2'nin karesi 4. Bu da 8 bölü 4'ten 2 yapacak ve yanıtımız sevgili gençler B seçeneği gelecek. O halde bölüm ve çarpım türevini iyice arkadaşlar pekiştirdik. Şimdi son olarak şu soruyu çözelim ve böylece bu videoyu bitirelim. Şimdi diyoruz ki biz fx eşittir x küp artı x kare falan filan, hocam bana bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun türevini. Şimdi bu fonksiyon bölüm şeklinde bir fonksiyon. O halde bölmenin türevini yapacağız. Şimdi ilk olarak şöyle diyelim ki burada bir kısa yol var, onu görmediniz. İlk olarak şöyle yapacaksınız hocam. F'in türevi x eşittir. Birincinin türevi yani buranın türevi. Hocam yazıyorum orayı. 3x kare artı 2x artı 1 çarpı ikinci aynen yani 1 artı x kare. Eksi payda çünkü bölüm türevini alıyoruz, arada eksi kullanacağız. İkincinin türevi yani 2x hocam çarpı birinci aynen x küp artı x kare artı x artı 1 bölü paydanın karesi hocam. 1 artı x karenin karesi. Şimdi sen bunu yazdın. Tamam, türevi buldun. Hadi bakalım x yerine burada bir 11 bölü 4 yap. Yaz, işlemleri yap. Oldukça zorlu bir soru, görüyor musunuz? Demek ki mutlaka burada bir kısa yol var. Kısa yolda şu, bu soru tiplerinde senin çarpanlara ayırma bilgin çok önemli. Mesela benim şuradaki pay kısmına şöyle bir bakarsanız x küp artı x kareye bakınca x kare parantezine alasım geliyor. Niye? Çünkü x kare parantezinde orada bir x artı 1 var, onu görüyorum. Burayı x kare parantezine aldığımda buradan bir x kalıyor, buradan da 1 kalıyor. Yani x kare artı 1.
X kare parantezinde bir tanesinden x, bir tanesinden 1 kalıyor. X kare çarpı x artı 1. Hemen yanında bir tane daha x artı 1 var. Ha, o zaman bak bunları ortak çarpan parantezine alabilirim. O halde öyle yapalım. Alt taraf 1 artı x kare olarak kalsın. Pay kısmını x artı 1 ortak çarpan parantezine alıyorum. X artı 1'i gitti bunun efendim. X artı 1'ini aldık. Ne kaldı? X karesi kaldı. Hocam bunun x artı 1'ini aldık. Kendi gitti. 1'i kaldı. Yani artı 1 bölü. Alt tarafta da 1 artı x kare var. Hocam bunlar birbirlerine eşit. O halde şu arkadaşla şu arkadaş sadeleşir mi? Sadeleşir. Bak zaten bizim fx fonksiyonumuz aslında neye eşitmiş? X artı 1'e eşitmiş. Hiç burada oyalanmaya gerek yokmuş sevgili gençler bazen. O halde direkt f'in türevini alalım. Madem kendisi x artı 1, o halde türevi de buranın türevine eşit olacak. X'in türevi 1 hocam, sabitin türevi 0. Demek ki f'in türevi sabit fonksiyonmuş. Yani sonuç daima 1 geliyormuş. İster x yerine 11 bölü 4 yaz, ister Ahmet yaz, Mehmet yaz. Ne yazarsan yaz sonuç ne olacak? 1. Yani yanıtımız C seçeneği olacak sevgili gençler. Böylelikle çarpım ve bölümün türevini incelemiş olduk. Örnekler çözmüş olduk ama kapatmadan tekrar edelim. Çarpımın türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bölümün türevi ise birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydadaki ifadenin yani ikincinin karesi diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen bu videoyu dinledikten sonra burayla alakalı soruları mutlaka çözün. Video çözümlerde yine beraberiz. İyi çalışmalar sevgili gençler.